Şey söyle bana, ben hazırlık
Şu şey lastikleri içeri doğru. Güzel güneşten sen de yararlan. İşte tanıt bakalım ne yapacağız bu videoda.
Ya hazırlık yapaydım Melisa, birdenbire söyleyince şaşırıyorum.
Hayır, hazırlık değil işte. <laughs> Bir tane eşofmanım var böyle beyaz.
Heyecanlanıyorum.
Bunu boyayacağız. Annem de o işleri iyi yapıyor.
Diye biliyoruz.
Biz şey boyası aldık yanlışlıkla gidip. Toz boya olmayan boyadan aldık. Eğer kıyafet boyamak istiyorsanız sakın onlardan almayın. Onlarla olmuyor. Toz boya almanız lazım. İşte böyle toz halinde geliyor. Çok fazla rengi var. Canınızın beğendiğine göre seçersiniz. Evet.
Biz hangi renkleri kullanacağız?
Biz hangi renkleri kullanacağız? Söyle bakalım.
Turuncu olsun mu?
Şey demiştik. Kurşuni şeyiyle lacivert. Poşeti kameranın önüne koymuşsun. Hiç şeyin yok. <laughs> Hiç YouTuber skill'lerin yok.
Tamam. Papatiş kız mı? Bunda bu oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Bence bu da olsun.
Yeşil mi bu?
Nefti rengi.
Şey, kağıt bardak getir.
Tam getir. Pardon. Sıcak su ile eritiniz. Ilık su ile doldurulmuş geniş bir kaba boşaltınız. Bir kaşık tuz ilave ediniz. Boyayacağınız kumaşı ıslatınız. Evet, iki dakika gittim. Annemin bardakları koyduğu açı. <laughs> Kameranın önü boş kalacak.
Daha iyi olur mu? Yes. Neyle boyayacağız onu zaten?
Yap bir şeyler.
<laughs> Dolma sarmaktan. Aysel Alan olsaydı bunu güzel yapardı. Gül böreği gibi.
Ne?
Aysel Alan olsaydı.
Şimdi bunu şeyledik. Lastikledik böyle. Yani şöyle bir hale geliyor.
Zaten üçü de güzel oldu.
Şimdi boyaları yapalım. En eğlenceli kısmı. Ha. Önce laciverti yapalım.
Hepsini boşa, boşaltma istiyorsan. Hı, çekemedim. Oldu mu?
Çok güzel. Önce tuz dökmemiz gerekiyormuş. Çok kız o.
Hayır. Sabitleyici görevi görmesi için.
Şimdi dört tane boya hazırladık. Bunlardan biri lacivert ama biraz mor gibi. Bir tanesi şu renk. Bir tanesi turuncu, bir tanesi de kurşuni grisi. İçine tuz koyduk. Normalde şeyi varmış bunun. Ne o? Kumaş sabitleyici.
Sabitleyici.
Sabitleyici varmış. Onu almayı unutmuşuz. O yüzden tuz da aynı görevi görüyormuş. Böyle karıştırdık. Oo. Haydi bakalım. Ha.
Şunu şöyle şundan pişirsen falan
Oo, haydi. Çok lazım şu an.
diyor. Parça yapılması lazım. İşte niye çekmeyeceğim?
Şimdi bunu boyamayı bitirdik. Bilmiyoruz ne oldu. Kuruması gerekiyormuş. Kuruması bittikten sonra göstereceğiz nasıl bir şey olduğunu.
Bence böyle oldu.
Ben birazcık böyle kusmuk şeysi gibi görünüyor ama hmm, bence güzel olacak bu şey olunca. Ve bu lacivert olması gerekiyordu, mor yani. Ya çok beğendik biz. Böyle bir şeye döndü. Bunu giyip bakarız nasıl duruyor diye. Böyle belki şu turuncuların yerine başka bir renk koyabilirdik.
Yo, bence güzel oldu.
Şu kurşun grisini daha çok kullanabilirdik falan belki.